Vakfımızın e, Bir Damla Hayat Su Kuyusu Vakıf Çeşmesi projesi kapsamında Nijer'de e, Niamey'den yüz seksen yedi kilometre uzaklıkta bir köydeyiz. Burası Katabi. Tabi buralara ulaşmak gerçekten güçtü. Çünkü yolları hem kötü hem de e, toprak yollardan geliyorsunuz. Kısmen e, maki bitkileriyle kaplı çöllerin içerisinden geçiyorsunuz. Buraya geldik. Çocuklar sağ olsunlar bizleri alkışlarla karşıladılar. Daha sonrasında tabi suyun seveciyle onlarla beraber bir su savaşı yaptık. Burada su gerçekten hayat. Çünkü gelirken daha önceden su, suyu nereden aldıklarını gördük. Kesom diye adlandırdığımız kuyudan çekiyorlar. Maalesef yanlarına büyük halatlar koyuyorlar ve e, altmış yetmiş metre derinliğinden yirmi otuz kiloluk şeyleri elleriyle kadınlar buralarda çekiyorlar ve ciddi manada zorluk çekiyorlar. Yani sadece suyu değil, suyun zorluğunu da çekmiş oluyorlar. Elhamdülillah buraya geldik. Vakfımızın hayırseverleriyle bir su kuyusunu ve vakıf çeşmesinin inşaatını tamamladık. Sizlerin, özellikle bağışçılarımızın buradaki insanlara olan emanetlerini iade etmiş olacağız. Onlara sunmuş olacağız. Burada her bir damlanın cidden ve cidden özel bir anlamı var. Her biri sizlere dua ediyorlar, sizlere teşekkür ediyorlar. Allah razı olsun. Selametle kalın.